Geçmişimizde ben bu kadar kamerayı hatırlamıyorum. E, Twitter'ımız var. Ne güzel teknolojilerimiz var. İmkanlarımız var. Bunun dolayısıyla bize bilgi aktarımı oldu. Bilgiler geliyor. Ama bilgi kirliliği, dezenformasyonlarımız da var. Bizim e, iletişim eksikliğimiz var. İletişimimizdeki kopukluğu ancak birbirimize tahammülümüzle giderebileceğimizi düşünüyorum. Ben bu konulardaki hassasiyetimi, düşüncelerimi, fikirlerimi, hissettiklerimi Sayın Başbakanımla paylaşmak, ona aktarmak istedim. Aslında e, ben suskunluğumu koruyan yaklaşık on gün süresince suskunluğumu korudum. Olanları izlemek istedim. Gözlemlemek istedim. Fevri çıkışlar da yapabilirdim elbette ki. Ama neler olduğunu bilmek için bekledim. O günden bugüne çok güzel gelişmeler oldu. Sorularımın cevaplarını ancak bugün alabildim. O dönemde benim e, Gezi Parkı'na gittiğime dair bir haber e, yayınlandı. Bunu ben sizler gibi habersizce okudum gazeteden. Ben bunu yapmadım. Dolayısıyla oradaki arkadaşlarım bunu beni taraf etmeye çalışması hiç hoşuma gitmedi. Bu bir mahalle baskısı gibi geldi. Medyanın e, yapmaya çalıştığı buydu. O baskıdan e, esiri olmak istemedim. Bu insanları zoraki taraf olmaya itmemeli bence. Ve şu andaki düştüğümüz durumda maalesef bütün dünya gözünde üzücü. Hepimiz için çok üzücü. Çünkü Türkiye bunu hak etmiyor. Beni yurt dışından birçok dostum, arkadaşım aradı. Bunlar yabancı olanlar da var içinde. Neler oluyor Türkiye'de dedim. Buradan sizin vesilenizle de onlara cevap vermiş olayım. Türkiye emin.
Türk milleti emin ve emin olmaya devam edecek. Bize güveninizi asla azaltmayın. Biz demokratik, demokratik söylemlerimizi, özgürlük söylemlerimizi sadece söylemlerimizde değil, keşke görselde de dünyaya verebilsek. Ee, maalesef dünya böyle görmüyor arkadaşlar. Keşke öyle görünebilsek. Evet, elbette ki bizim demokratik hakkımız. Elbette ki güzel şeyler olsun istiyoruz. İnşallah olur da. Bu yakınlaşmalar, uzlaşım, bulunan orta dil bizim akademisyenlere, sosyologlara, bilim adamlarına, düşünce adamlarına ihtiyacımız var ki bize bugünü anlatabilsinler. Bugün ne olduğunu, geceden gündüze, pardon, geceden gündüze değil de, bugünden yarına değil de, çok acil olarak değil ama e, çabuk çabuk yapılması gerekiyor. Acil değil ama çabuk çabuk yapılması gerekiyor. E, bizlere sunulması gerekiyor. Çünkü onlar bizim e, bir tabirle biz e, bu gece karanlığındaki kedi gözleri gibi onları izlememiz gerekiyor. Ama o gözler de ancak bizim ışığımızla görünebilen bir şey. O gördüklerimiz de fosforlu olan o kedi gözleri bize yol gösterici. Yani bizim bu sosyologlarımız, toplumsal araştırma yapan insanlar bize bu yolu gösterirlerse biz de e, ışık, yani o da benim algıladığım, benim düşüncem, ışık da bizim doğru anlayışımız olsa gerek. Yalnız sosyolog ve akademisyen e, büyüklerimizden, yol göstericilerimizden tek isteyebileceğim tarafsız olmaları. Çünkü bizim çok ihtiyacımız var. Bu milletin çok ihtiyacı var. Ee, inanıyorum ki e, biz de doğru anlamaya, doğru dinlemeye başlayacağız. Ve e, hiçbir zaman e, bize gösterilen o doğru yoldan, e, aydınlanmış olan yoldan, o bütün tarafsız e, sosyologlarımızın bize göstermiş olduğu bu yolda ilerlemeye devam edeceğiz. İnşallah biz sağlam bir yere varacağız. O hedefimizi de onlar belirleyecekler. Hep beraber belirleyeceğiz. Ee, benim söyleyeceklerim, e, birbirimizi Allah için sevelim. Hiçbir şey bulamadıysak birbirimizi bütün için sevelim. Tahammül denilen şey bu. Yani e, Ona yüklediğimiz şey çok farklı. Yolda gelirken ben okudum. E, sabır kelimesi çok güzel. E, ama tahammülde e, bir yük taşıma durumu var. Bunu rızayla taşıyorsunuz. O rıza da e, üstüne e, sizin e, beğenmediğiniz, sevmediğiniz bir şeyi de yine kendi kendi çıkarınız için taşımak. İşte buna tahammül diyor. İnşallah hepimize Allah tahammül versin, tahammülümüzü artırsın. Bana göre bu ülkeye nazar değmiştir. Ee, dua okuyalım. İnşallah bu üzerimizden gitsin. E, çünkü hiç kimse istemez e, bu ülkenin e, kötü duruma düşmesini. Çünkü bu gemide hepimiz varız. Batarsak hepimiz batarız. E, güzel şeyler olmakta.